Bundan sonra da yolu Ankara'ya düşen, hatta yolunu Ankara'ya düşüren bütün dostlarımızı özellikle bekliyoruz. Orada bir kardeşiniz var. İnşallah e, Sağlık Bakan Yardımcısı olarak görev yaptığımız süre içerisinde de sizlerle olan bu muhabbetimizi, bu dostluğumuzu sürdürmekten biz mutluluk duyarız. Edirne için kalbimizin bir tarafı burada kalıyor. E, ama yeni yapacağımız görev itibariyle en azından sağlık boyutuyla artık ülkenin her tarafından sorumlu oluyoruz. Dolayısıyla Edirne için de sağlık alanı başta olmak üzere diğer alanlarda atılabilecek her türlü adımda gücümüzün yettiğince biz de Edirne'nin yanında olacağız. Bir, orada da Fahri Edirneli gibi değerlendirebilirsiniz. Biz de inşallah var gücümüzle bu şehrin gelişmesi için yine çaba sarf etmeye, gayret göstermeye devam edeceğiz. İnşallah biz dediğim gibi sizleri, Edirne'yi çok sevdik. Bundan sonra da bu gönül bağının devam etmesi için biz her zaman açığız, varız. Değerli eşim, çocuklar da burayı hakikaten çok sevmişti. Nasip dediğimiz gibi buraya kadarmış. Ben hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Göstermiş olduğunuz yakın ilgiden dolayı, dostluktan, arkadaşlıktan ve muhabbetten dolayı sizlere tekrar şükranlarımı sunuyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim buradayız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Artık öyle diyoruz. Hayırlısı olsun. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
İnşallah.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sayın Valim, tekrar hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz.